Yapılıyor.
Kolay gelsin. Çalışmalar diliyorum. Mübarek olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. <laughs> Yine şu anda 150 yıllık geçmişe sahip, şehrimiz için çok önemli kültürel bir varlık olan, tarihi bir değere sahip olan Velipaşa Hanı'ndayız. Hanımız tabii uzun süreler şehrin merkezinde, göbeğinde eski sistem bir otel, bir han olarak hizmet vermiş. Binanın çok güzel özellikleri var. Dış bezemeleri Osmanlı mimarisinin son örnekleri, yine içerisinde de Osmanlı mimarisinin son örneklerinden izler var. İnşallah bu hem bezemelerle ilgili kısımları hem içerisindeki bu mimari özelliklerini koruyarak güzel bir restorasyon çalışması hanımımızda gerçekleştiriyoruz. İki aşamalı bir ihale süreci oldu hanımızın. Daha önceki ihalemiz belli bir noktaya getirmişti. Şimdi de tamamlama ihalesini yapıyoruz. Geçtiğimiz günlerde ihale yapıldı, yer teslimi yapıldı ve arkadaşlarımız da alan müteahhit firmada çalışmalarına başladı. 11 aylık bir süresi var. İnce bir işçilik gerektiriyor tabii. Adeta ilmek ilmek dokunması gerekiyor. Bu anlamda da önümüzdeki yıl Haziran ayı gibi inşallah tamamlanmış olacak iş ve işlemlerimiz buradaki hanımızdaki ve önümüzdeki yaz burayı şehrin tanıtımına, kültürüne katkı verecek şekilde tarihi bütün dokusunu tekrar ayağa kaldırmak, ihya etmek suretiyle hem turistlerin hizmetine, hem şehrimizin, halkımızın hizmetine, hemşehrilerimizin hizmetine açmış olacağız. Bu çalışmayı çok önemsiyoruz. Çünkü şehrimizde tarihi dokunun ayağa kalkması noktasında bir gayretin içerisindeyiz. İnşallah etrafındaki çöpler hastası ile ilgili çalışmalarımız çok iyi bir noktaya geldi. Röleve planlarımız onaylanmış oldu ve çalışmalara artık başlıyoruz. Sokak sağlıklaştırmalarla ilgili elhamdülillah bu Saat Kulesi'nin civarındaki sokak sağlıklaştırma projemiz şu an onay aşamasında. Bunların tamamı tamamlandığında şehrimizde tarih, kültür tekrar ihya edilmiş olacak. Bu medeniyetimizin bize emanet olarak bıraktığı bu izleri tekrar canlandırmış olacağız.